Burası mı?
Evet, burası.
Pervin Hanım'a bak sen, gönlünü kazanmaya çalışıyor galiba.
Binnur.
Ay ne var, ne kızıyorsun, senin için söylüyorum. Ya iyi bir işte çalışacaksın, güzel bir evde oturacaksın. Ya havuz bile var, biraz pozitif baksana ya. Ay şu evin güzelliğine bak.
Pervin Hanım'ın bana layık gördüğü ev. Koltuk bile yok. Ne oldu senin duyarlı anne tezine?
Burada kalamazsın ya. Beş yıldır kapısı açılmamış buranın. Ben ablamlara gideceğim, sen de gelsene, hem çok sevinirler.
Hiç halim yok. Bu gecelik kalırım burada.
Ne? Nerede kalacaksın? Yatacak yer mi var?
Alışığım ben. Ayarlarım bir şeyler.
Hayır, hayatta olmaz. Hadi, hadi.
Binnur.
Saçmalama hadi.
Binnur. Binnur bak çok zor bir gün geçirdim. Stresten bütün vücudum sızlıyor, başım ağrıyor. Benim biraz yalnız kalmam, kafamı toplamam lazım. Bir de babamı arayıp uygun bir alan uydurmam lazım. Sen beni düşünme, tamam? Hadi.
Tamam.
Hadi.
Ama bak sadece bu gece kalacaksın, tamam mı? Yarın yok.
Tamam, bakarız. Bay bay. Hadi.
Konuşmuyorsun.
Düşünüyorum.
Neyi? Sana kazık attığımı mı?
Bak. Kızını geri kazanmak istiyorsun. Anlıyorum. Benden onu getirmemi istedin. Ben de getirdim. Uçakla değil arabayla getir dedin. Yolda sakinleştir dedin, yaptım. İşimi gücümü bıraktım. Bir baş belasıyla on bir saat yol yaptım.
Haklısın. Çok teşekkür ederim sana.
Benim bu kliniğe adadığım bir hayatım var. Bana verdiğin sözler var. Sırf kızın diye onu getirip bana...
Sana ortak yapamam, öyle mi?
Yapamazsın.
Emir, bu sadece benim kararım değil. Baban da böyle istiyor.
O tabii ki böyle ister.
Efsun'un İstanbul'da klinikte yanımda olmasını istiyorum. Bundan daha fazla istediğim başka hiçbir şey yok. Ve ne gerekirse yapacağım.
Bu seninle kızın arasında. Ben klinikten bahsediyorum.
Kliniği tek başına idare edebileceğine beni ikna edene kadar Efsun ortağım.
Boşuna umutlanma. Bu kliniği kimseye bırakmayacağım.
Babacığım nasılsın? İyiyim, iyiyim ben de. Arkadaşlarla buluşacağız birazdan. E, Binnur da geldi, o da geldi. Sen nasılsın, ne yapıyorsun? E, Baba, bugün çok ilginç bir şey oldu. E, Ben harika bir iş teklifi aldım. <laughs> Üç ay burada kalmamı istiyorlar. Eğitimler olacakmış sürekli, konferanslar falan. Aynı zamanda da çalışacağım. Ortamı koklarım baba. Ne gelişmeler var ona bakarım. Kalayım diyorum ben. Sen ne dersin? Ben de çok sevindim. Babacığım ben de çok sevindim. Ama sen tek başına idare edebilirsin değil mi? Aklım sende kalmasın. Tamam babacığım, tamam. Ben de seni seviyorum. İyi geceler. Yarın ararım ben seni. Tamam, iyi geceler. Hmm.
Yalnız o su en az dört yıldır... Bir şeyler fırlatmadan durabiliyor musun sen?
Ne yapıyorsun sen ya? Nasıl girdin içeri? Ne işin var burada?
Alt katta yaşıyorum ben. Sesleri duyunca yeni komşum kim diye merak ettim.
Alt katta mı?
Alt katta.
Çık dışarı. Çık git, çık dışarıya. Çık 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 çık.
Tamam, bir sakin ol. Sakin ol.
Pervin Hanım bu küçük detayı da söylemeyi unuttu herhalde. Sen daha iyi tanıyorsun kendisini. Beni bu eşyasız, leş gibi dökük eve neden gönderdi? Ondan biraz daha nefret edeyim diye mi?
Önce bir sakin ol, nefes al.
Sakinim ben. Tamam, söyle.
Annenin bir suçu yok. Eşyalar çok sevimsizdi, ben gönderdim. Yenilerini alacağımı söyledim, almadım. Daireyi tamir ettireceğimi söyledim, ettirmedim.
Sebep?
Kimse gelmesin diye. Daha önce burayı gören doktorlar görür görmez otele yerleşmek istedi. Senin için hemen bir otel arayalım bence.
Beni burada istemiyorsun. Klinikte de istemiyorsun. Ve kalmayayım diye elinden gelen her şeyi yapacaksın.
Mahremiyetime önem veriyorum diyelim. Hem işte hem evde. Kimse gelmesin, keyfim kaçmasın. Arıyorum oteli.
Yok. Hiç zahmet etme. Çünkü ben hiçbir yere gitmiyorum.
Bu toz içinde evde şezlongta uyuyacaksın yani.
Böyle basit numaralar beni caydırıcı sanıyorsun. Ama ben atlarımla ahırda uyumaya alışığım. O yüzden sen bana hiç bulaşma. Ne burada ne klinikte. Zaten Pervin Hanım'la olan bağını anlamış değilim. Sen işini gücünü bıraktın, Antep'ten beni almaya geldin. Allah Allah, neden acaba?
Gaziantep'te ameliyatım vardı. Yeni bir araba aldım, motorunu açmak için yol yapmak istedim. Seni almak için gelmedim yani. Çok ısrar etti seni ikna etmem için. Hepsi bu.
Onunla konuşup döneceğimi sandın. Ama klinikte işe başlayacağımı öğrenince şok geçirdim. Yazık sana. Pervin Hanım'a güvenirsen böyle olur işte.
Neyi merak ediyorum biliyor musun?
Hı.
Yıllardır yüzünü bile görmek istemediğin annen sana ne teklif etti de kalmaya karar verdin? Para mı? Klinikte hisse mi? Yöneticilik mi? Hangisi?
Hiçbiri. İkna etti beni. O dönene kadar duracağım. Sonra da Antep'e döneceğim. Hepsi bu.
Hı hı. Tabii. Gel ben sana su vereyim.
Sevimsiz. Tövbe. Benimle boşuna uğraşıyorsun. Yani ne klinik umurumda ne sizin kozmetik şirketiniz. Ben sadece vakti geldiğinde evime dönmek istiyorum.
Palavra. Düpedüz palavra.
Neden bu kadar kabasın?
Seninle tanışalı bir gün oldu. Bana tokat attın, üzerime kahve döktün, şişe fırlattın. Hem işimi hem karakterimi hakaret ettin. Antep'te yaptıklarını saymıyorum bile. Ben mi kabayım?
Tamam, tamam. Sana biraz haksızlık etmiş olabilirim.
Biraz.
Biraz.
Aç mısın?
Evet ya. Ben bütün gün hiçbir şey yemedim. Ne zahmet ettin?
Emir, ben geldim.
Hoş geldin. Ee, senin buzdolabında bir restoran listesi var. Çoğu yıllar içinde kapanmıştır ama artık sırayla denersin.
Evet, tabii, tabii. Denerim ben şimdi <laughs> işimle. İyi akşamlar. Su için sağ ol.
Ne demek? İyi akşamlar. Hallettim ben. Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.